Ee, Havsa ilçesi Osmanlı köyünde bin dokuz yüz altmış bir yılında doğdum. Bir kısa özgeçmiş anlatayım sizlere. Ee, İlkokulu Osmanlı'da, ortaokulu Havsa'da, e, liseyi Edirne Erkek Öğretmen Lisesi'nde tamamladım ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında üniversiteye başladım. bin dokuz yüz seksen üç yılında Erzurum Ziraat Fakültesinden Ziraat Yüksek Mühendisi unvanı ile mezun oldum. Mezuniyetten sonra bin dokuz yüz seksen dört yılından itibaren memuriyete başladım. Memuriyette ilk görev yerim Muş Köy Hizmetleri İl Müdürlüğü idi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar Muş'ta görev yaptım. Bu arada askerliğimi Diyarbakır'da yedek subay olarak tamamladım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında tayin olduğum Edirne Köy Hizmetleri'nde önce mühendis olarak, daha sonra da idareci, Köy Hizmetleri İl Müdür Yardımcısı, İl Müdür Vekili olarak uzun yıllar halkımızın hizmetinde bulundum. Edirne'nin en ücra köşesine kadar köy köy, köyü bırak köylerdeki arazilerin dahi ayrıntısına kadar gitme gelme, inceleme, izleme, proje sunma, proje yapma, proje tatbik etme imkanımız oldu. Bu manada Edirne'mizin sorunlarını iyi biliyoruz. Edirne'mizin dertlerini, sıkıntılarını iyi biliyoruz. Çözümlerini de iyi biliyoruz. Biz e, bir teknik özelliğimiz nedir? Biz proje insanıyız. Proje üretir, proje uygularız. Edirne'miz maalesef e, uzun yıllardır her dönem seçim zamanı geldiğinde bir milletvekilliği e, curcunası başlar. Bütün siyasi partilerde çeşitli adaylar ortaya çıkar. İnsanlarımız da merakla, heyecanla acaba kim ne yapar düşüncesiyle e, beklemeye geçer. Sonuçta da bir dönem geçer, bir hüsran yaşadık tekrar diye insanlarımız hayıflanır. Biz bunu tersine çevirmek, biz iyi ki seçmişiz dedirtmek üzere tekrar Edirne Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletvekili aday adayı oldum. Malumunuz bilenlerimiz vardır. iki bin iki seçimlerinde Edirne birinci sıra milletvekili adayı idim. iki bin ikide Edirne halkımız bizlere teveccüh gösterdi, destek oldu. O zamanki şartlarda Milliyetçi Hareket Partisi ülke barajını geçemediğinden biz seçilmiş olduğumuz halde meclise gidemedik. Şimdi Edirne insanımızla tekrar buluşma, tekrar kucaklaşma zamanıdır. Bu manada tekrar insanımıza e, projelerimizi, Edirne ile ilgili sorunlarımızı, ülkemizle ilgili sorunları tekrar paylaşacağız. Bu kutlu yola Başımızda e, çok saygıdeğer Genel Başkanımız, özü sözü bir, istikameti belli, kararı net, Sayın Devlet Bahçeli'nin liderliğinde e, güzel işler yapmak üzere, memleketimize ve Edirne'mize hizmet etmek üzere yola çıkmış bulunuyoruz. Bu yolculukta en büyük dayanağımız parti teşkilatlarımız, tabanımız ve Edirne halkımız olacaktır. Çok değerli basın mensuplarının da bu süreci çok iyi bir şekilde takip ederek bizleri yalnız bırakmayacaklarını biliyoruz. Edirne'mize yapacağımız hizmetleri zaman zaman sizlerle paylaşacağız, sizlere aktaracağız. Diğer aday arkadaş, aday adayı arkadaşlarımızla birlikte bu süreç neticelendikten sonra, tabii ki bu bir süreçtir. Adaylık belirleme süreci vardır. Bu manada partimiz bizlere görev verir ise her türlü çalışmayı hep birlikte sizlerin karşısına sunacağız. Ben e, bu manada bu seçimlerle ilgili birkaç ifade de bulunmak istiyorum. Bu her seçim milletimiz için çok kıymetlidir, çok değerlidir. Seçimler demokrasi bayramıdır. İnsanımız, halkımız kendisini idare edecek olan e, kişileri seçmek üzere sandık başına gidecek on dört Mayıs'ta. Bizim için, milletimiz için önemli, her zaman önemlidir. Bütün seçimler önemli ama bu seçimde çok dikkat ettiğimiz, e, sizlerin de çok iyi bildiği, başkaları için de çok önemli. Mesela Amerika için bu seçimler çok önemli. Avrupa Birliği için bu seçimler çok önemli. FETÖ için bu seçimler çok önemli. Terör örgütü FETÖ için bu seçimler çok önemli. P K K için bu seçimler çok çok önemli. Bugün dahi okuduğumuz bazı şeylerde P K K yöneticileri bu seçimlerin kendileri için ne kadar önemli olduğunu, mutlak surette bugünkü iktidarı değiştirmek için bir fırsat olduğunu ve Sayın Kılıçdaroğlu'na çok destek verilmesi gerektiğini P K K'nın en üst düzey yöneticileri dünkü konuşmalarında açıklamışlardır. Geçtiğimiz hafta sonu Avrupa'nın birçok kentinde konsolosluklarımız önünde büyük e, operasyonlar, provokasyonlar yaparak o bölgedeki insanlarımızın e, seçime iştirakini engellemeye gayret etmişlerdir. Maksat insanımız, bu ülkeyi, bu milleti seven insanlar oy kullanmasın ve kendileri e, şer emellerine ulaşsınlar. O yüzden biz Bu seçimleri biraz daha önemli kılan bu hususlardan dolayı mutlak surette Cumhur İttifakı'nın Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar seçilmesi, Cumhur İttifakı'nın başarılı olması ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bu kurulacak olan yeni mecliste çok güçlü bir şekilde yer alması için hep birlikte gayret edeceğiz. Edirne'mizden de inşallah Allah nasip ederse bu teşkilatlarımızın çok canlı, diri teşkilatlarımızın gayreti ve aday yani aday arkadaşlarımızın toplumla kucaklaşması neticesinde inşallah bir en az bir milletvekili olmak üzere Edirne'mizden de bu defa Milliyetçi Hareket Partisi ciddi bir destek alarak meclise ulaşmış olacaktır inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Yapılacak olan seçimler tekrar milletimiz için, memleketimiz için, Edirne'miz için hayırlı olsun diyorum.